Vaa! Hmm. Seni yeneceğim dostum. Aa! Hmm, va va. İtfaiyeci. Ha, ha, ha. Sen bir sonuca mı Deniz? Ya da sallanacak mı? Saklambaçı da başka bir şey. Seni yeneceğim. Köfteci geldi. Köfteci.
Hayır.
İyi, va va.
Şimdi seni bağlatacağım. Küçük şimdi.
Va.
Gelsene.
İyi, va va.
Levent gidiyor.
İyi. Gel oraya. Nereye? Melisa oynayacağım bizimle. Hadi kaç bakalım. Nasılsın abla?
Orada bekliyoruz geleceksin diye. Sen burada mıydın?
Evet, ne zaman geldiniz abla?
E, bir çeyrek olmuştur.
Ne kadar? on beş dakika. Tamam, bir şey olmaz, hadi koş. E, oynayacağım Melisa'ya da başka bir şey de saklambaç.
İstemiyorum.
İstediğin bir oyun var mı? Top ya da başka bir şey. İstiyor musun bir şey oynamak? İstiyor mu oynamak?
No.
Salıncak mı sallanacak? Hani yardım?
Melisa, bir şey oynamak istiyor musun?
No.
Yardımcım yok, tek başımayım. Vaa!
Biliyorsan.
Seni yeneceğim. Başka bir şey oynayacağım mı Çınar? Vaa!
Aa geldi.
Ya bir yerden çek.
Diyor bana yerden yüksek deme.
Vaa! Olsun. İyi, vaa!
Nereye geçsek? Ebesin oradan ne?
Seni yeneceğim. Gel buraya. Sen sallanacak mısın?
Babaanne. Neredesin?
Ebe. Ebesin Çınar. Sallıyorum, geldim. Geldim.
Çınar bir dakika Çınar. Hidayet'le oynayın geleceğim Deniz sallayayım. Sen kovala Hidayet'i hadi.
Hayır, Hidayet mi? Hidayet'in beni kovalaması lazım.
Vaa! Deniz sen istediğin bir oyun var mı oynayalım? İstiyor musun bir şey? Deniz istiyor musun? Melisa sen bir şey oynamak istiyor musun? Saklambaçta başka bir şey? İstiyor musun? İstiyor musun? Oynayalım mı kovalamacada başka bir şey? İstiyor musun Melisa? İstiyor musun? Oynayalım beraber. İstiyor musun Melisa? Yeter mi Deniz'im? Durdurayım mı? Ha böyle sallansın mı? Tam çünkü neden biliyor musun? Yağmur yağacak biraz Hidayet'le oynayacağım tamam mı? O yüzden. Başka istediğin bir oyun var mı? Melisa sen oynayacağım bir şey. Hayır mı evet mi?
Ne oynamak istiyorsun anneanne? Söyle.
Kardiyaktan kaydım.
Normal bir oyun istiyor musun saklambaçta körebe?
Aa, orada bir şey.
Ha normal bir oyun istiyor musun? Hadi sadece kaydıraktan mı kayacaksın?
Bilmem.
Kovalamacı istiyor mu da başka bir şey?
Öbür saate gidiyoruz da bir şey vardı sonra.
Saldır ona saldır.
Siktir ona. Sen de böyle beni kovalıyor.
Melisa varsa istediğin bir oyunu oynayalım.
Onlar turunç.
Saklambaçta bir şey istiyorsan gel.
Hayır. Bu çilek yeri.
Kovalamaca başka bir şey. Top.
Turunç reçeli tamam.
Hiçbir şey istemiyor musun?
Tamam. Ama onu bu buralar.
Sen bizimle oyun oynamak istiyor musun saklambaçta başka bir şey? İstiyor musun Mert? İstiyorum Mert'cim. Gel Arda abinle oyun oynasınız. Gel. İstiyor musun?
Yok.
Peki kovalamaca istiyor mu da başka bir şey top? Tamam isterse söyle tam ya da körebe. Yok mu istediğim şey? Tamam istediği zaman gel. Melisa istediğinizde söyleyin tamam mı? Abla Melisa isterse gel yanıma. Abi oradan sek.
Şunu yükselt.
Bunu ne yapayım?
O tarafa doğru taklattırsana. Taklat. Hayır öyle değil.
Bilmiyorum ki yapmasını.
Ah seni bunu.
Aa! Seni yeneceğim dostum.
Aa bakayım.
Kaç. Gerçekten bilmiyorum Çınar.
Öyle yapmayacağım. Sadece bunu kaldıracağım. Bunun üstünden aşıracağım. Bak birileri yapmış.
Böyle mi?
Az, az.
Telefon tut. Oyun oynamak istiyor musun Çınar?
Hayır, ben biraz daha sallayacağım. Çekilin lan.
Seni yeneceğim. Köfteci geldi.
Ben biraz sallayacağım.
Bak vaktimiz hazır, oyun oynayalım. Nani nani nani. Seni yeneceğim, ben süper kahramanım. Psst. Oyun oynayalım Hidayetçiğim bak. Hava serin ya Çınar. Bunların babası erken götür, Hidayet öksürüyor. Bırak beni.
Polise çabuk.
Asla. Tak tak tak. Bırakın beni. <laughs> Beni yakalayamazsınız. Pat pat pat.
Seni yakaladım gezegen.
<laughs> Asla. Beni yakaladılar. Ne olur bırak beni. Yardım et Hidayet. Ne olur kurtar beni bundan.
Ne oldu nerede sen de? Seni kurtardım.
Aa, dikkatli ol.
Melisa tut tut demirleri tut Arda abini bırak anneanne. Aa.
Aa. <laughs> Çok da güçlü ama. Aa, kaçtım. Pat pat.
Mert. Oynamak istersen söyle bana, tamam mı? Ne istersen söylesin abla, tamam mı? Pat pat. Kaçma dedim. Beni kandırdın. Çınar senin kendi topun nerede, getirmemişsin. Şu an değil, sonra söz. Seni yeneceğim. Çiz canavarı geldi. Demek benden habersiz çiziyorsun ha. Al sana. Sen görürsün, benden habersiz çiz ha. Nani nani nani.
Bayağı ıslanmış Melisa.
Pat pat pat. Pat pat. Islandım ben sana.
Ee, altı ıslanmış.
Pat pat pat, teslim olmayacağım. Hadi kovalasana beni Melisa. Seni yeneceğim baykuş. Eldivenlerimi çıkarma lütfen. Ah, bugün bir tane şemsiye gördüm Allah. Üstünde Elsa resim vardı, o kadar güzel ki inanılmaz.
<laughs> Allah'ım ya.
Harçlıklarımı biriktirip onu alacağım.
Nerede gördün?
Bir yerde yetmiş lira.
Balçova'da mı?
Olamaz.
Oraya yakın bir yerde.
Üşüyeceksin tamam mı?
yetmiş lira çok güzel ya.
Üşüyeceksin tamam mı Arda?
Harçlıklarımı biriktirip alacağım.
İyi hadi bakalım. Kitap, kitap satıyorsun sen değil mi?
<laughs> Aldım işte, bugün ta şeye gittim.
Parmaklarım üşüdü.
Poligonun oraya gittim ucuz olsun diye.
Ha.
Sabah on birde.
Parmaklarım üşüyor.
Selma Yiğitalp'in oraya gittim. Burada yedi buçuk lira, orada beş lira. Düşün yani. Ne yapayım?
Aa, parmaklarım üşüyor.
Bırak beni. Ey ver onu bana. Adam orada beş liraya veriyor, burada yedi buçuğa veriyor.
Aynı adam mı?
Yok olur mu, farklı adam. Seni yeneceğim. Ha ha ha.
Buraya gitmişler ya.
Nereye gittiler? Tamam sağ ol. Sana yardım edeceğim. Bekle. Nereye gittiler? Şşt. Sen bir şey oynamak istiyor musun? Salayım mı sana? Yağmur yağacak bak. Ha ha ha. Pat pat pat. Köfteci. Sana köfte getirdim. Ne olur köftelerimi. Al şu köftelerden birkaç tane. Bizi yenemeyeceksin. Pişt. Hey eldivenimi geri ver. Kaçma. Kaçma dedim, nereye gitti bu? Ha Vener abla hoş geldin bak. Gel. Biz baykuş kız oynuyoruz. Seni yeneceğim baykuş kız. Pişt. Pişt, sen oynayacak mısın Serdar, gel.
Merhaba, ne kadar?
Seni yeneceğim. Pişt. Ha ha ha.
Bunun
Seni yeneceğim kedi.
Adam.
Aa. Pis, pis, pis. Nasılsın Venan abla? İyi vallahi mutluyum ya.
Sandım ben ya.
Yeah, ha, ha. Pat pat pat. Serenay oyun oynayalım mı yeşil ışık ya da başka bir şey? İstiyor musun oynamak? Deniz biraz Serenay'la ilgilen, tamam mı?
Adam bir dişi.
Tamam mı? Sen bir şey oynayacak mısın?
Dişi. Adam.
Ya bak çok tuhafsın Serenay. Sen bir şey oynayacak mısın?
Hayır, mutlu.
O zaman Serenay'la ilgilen, tamam mı lütfen? Tamam mı Deniz'ciğim, hadi lütfen.
Adam yolda kafam kaydı.
Seni ye yemeyeceğim.
Aya kafam kaydı değil
Oynamayacağım bir şey sana.
Adam kafam kaydı.
Köfteci. Hmm.
Bu bile durak. Böyle bir şey. Dur.
Serenay hiçbir şey oynamayacağım mı? Hiçbir şey oynamayacağım mı?
Serenay bugün doğum günü ama biz pazar günü kutlayacağız Elsalı.
Ya doğum günü kutlu olsun inşallah nice yaşlara. Serena istiyorsan oyun oynayalım gel.
Evet.
Serena istiyorsan oyun oynayalım.
Sen şöyle ağzıma dokunma.
Evet.
Seni yeneceğim kedi. Nereye gitti bu acaba?
Melisa neredesin?